Yakınına küfür etmesinin ardından ilk kez konuştu. Hislerine yenik düştü dedi.
Siyasi deneyimi ve konumu bunu gerektirirdi. Ama maalesef olamadı ve hislerine yenik düştü. Elbette bu hatayı mazur görecek değiliz.
İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener partisinin grup toplantısında kürsüdeydi. Türkan'ın grup başkan vekilliği görevinden ayrıldığını hatırlattı.
Kendisi yaptığı hata karşısında olgunluk gösterdi. Önce çıktı, açık yüreklilikle özür diledi. Sonrasında da gereğini yapıp grup başkan vekilliği görevinden ayrıldı.
Devam edelim. Geçen yıl Kara Kuvvetleri Komutanlığı İstihbarat Daire Başkanı olarak atanmasının ardından FETÖ soruşturması kapsamında tutuklanan eski Tuğgeneral Serdar Atasoy hakkında karar belli oldu. Atasoy nitelikli dolandırıcılık,